Çıktığı iki maçta da üst üste galibiyet kazanan Niğde Belediyespor 8 puanla 12. sıralamaya yükseldi. Bakalım Niğde halkı bu sonuçları nasıl yorumluyor?
Bence iyi bir durumda değil ya. Yani ben daha önce de oynadım. Sattıktan sonra biraz bozdu Niğde Spor. Galatasaray aldıktan sonra zaten biz altyapıda oynayamadık. 2008'den itibaren alabiliyoruz dediler. Ben de 2004'lüyüm. Ya satın aldıktan sonra bozdular ya.
Vallahi hiç takip etmiyorum ama kazanıyor mu bari? Kazanıyorsa iyi gidiyordur.
Şu an 8 puanla 12. sırada.
Biraz daha gayret ederseler inşallah şampiyon olabilirler.
8. sırada iyi bir durum var yani şu anda.
Transfer yok, o yüzden berbat. Yönetim yok, sıfır. Yani geri lige düşeriz.
İki tane maç üst üste aldı ama. Sizce etkili oldu mu?
Bir sürü maç var ama yeterli değil.
Ediyor musunuz? Niğde Spor'un gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir iyi bir kötü yani ama iyi olacağına inanıyorum yani. Emrah Başkan da onun destekçisi. Daha iyi günlere geleceğini biliyorum yani.
Şu an 8 puanla 12. sırada.
Evet biliyorum. Lider Mardin herhalde. Takip ediyorum yani. Daha üst sıralara çıkacak inşallah.
İlgileniyorum ama stadı gördüm, çok üzüldüm. Oraya yeniden bir Niğde evleri yapsalardı da fakir fukara kazansaydı daha iyi olurdu. Futbolu kim şey yapıyor ki, gelir var mı? Yok, zararı var.
Dışarıya yapsınlar.
Söz da var ha.
Yok abi zaten.
Dışarıya yapsınlar, dışarıya, şehir dışına.
Ya canım yere yapmışlar ya. 30 dönüm yer bir spor olur mu ya çarşının göbeğinde? Adamlar oraya tok evleri yapsalardı, garibanlar 2+1, 1+1 alırlardı. Hem size dua ederlerdi hem devletimize. Şimdi 4 tane deli kopacak orada burada, tamam ondan sonra.
Şey ya normal.
Konuş, eline geçti şimdi konuş daha.
Konuşuyorum zaten abi. Normal. Abi zaten <laughs> ne yapsınlar, şehir dışına nasıl gidecek taraftarlar? Normal taraftar grubu.
Giderler var ya, Bindi mi gider Allah Allah.
Yok abi o kadar demez. Zaten statta <clears throat> o kadar büyük bir yer değil yani. Normal statlar kadar değil. Normal 3. lig bir şey. Yani amca biraz abarttı da.
Daha iyisi olabilirdi yani. Bir önceki ligde daha iyiydik. Bu ligde galibiyet alamıyoruz. İstifası iyi oldu önceki antrenörün. Yani daha iyi olabilirdi. Kötü yani.
Şu an 8 puanla 12. sırada, bilgim vardı.
Aynen abla. Küme düşmeyelim yeter yani.
Demek ki para lazım. İyi bir oyuncu lazım o zaman.
Valla son 2 haftadır iyi gidiyor. Ama bundan sonrasına önümüzdeki maçlara bakacağız.
Şu an 8 puanla 12. sırada.
Aynen. Bugün baktım puan durumuna. Yani iyi gidiyor şu anda. İki tane maç kazandık diye havaya girmeye gerek yok ama biraz takviye olsa daha iyi olur.
Geçen hafta siz Kayseri'yi yendiniz herhalde 2-0. İyi görüyorum. İnşallah daha da iyi olur. Stadınız biterse, taraftar da toplarsanız iyi olacağını düşünüyorum. Daha erken ilerleyen günlerde daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Vallahi iyi olmasını isteriz illaki Niğde Spor'un, yani ileriye dönük de bir başarılı elde etmesini isteriz.
Gitmedim de bilmiyorum da şimdi yorum yapsam yalan yanlış olur.
Şu an 8 puanla 12. sırada.
Allah Niğde'miz için en gelişmiş neyse o olsun, ne diyelim.
İyi abla, şu anlık güzel gidiyorlar. Zaten derbide falan yendik hepsini. İnşallah şampiyon oluruz.
Yalnız stat olduğu için biraz memnunuz. Hani derler ya, gömleği varsa ceket de olur diye. Onun için belki biraz daha ilerleyebilir. Transferden, biraz kendinden, taraftar girdikçe muhtemelen bence yani görüşüm stat olduğu için herhalde canlanacak gibi. Ya bu şans işi, büyük takımlar da küme düşüyor. Anadolular kendi takımını tutması lazım bence. Hani bazı büyük takımlar gibi. Öyle olursa biraz transfer, tabii iş adamlarımıza da iş düşüyor benim gözümde.
Daha faaliyetlerini tam olarak görmüş değiliz aslında. Yani yetersiz. Biraz daha alan açılması gerekiyor.
İnşallah daha güzel bir performans sergilerler.
8 puanla 12. sırada bildiğiniz gibi.
Aynen. Yani dediğimiz gibi inşallah daha güzel liglere çıkabiliriz.
Tamam, teşekkür ederim.